Merhaba, ben Nihan. Dünyayı Yedik kanalına hoş geldiniz. Bugün hep birlikte vegan döner hazırlıyoruz. Bildiğiniz gibi evde buğday gluteniyle bitkisel et denemeleri yapıyoruz. E tabii ki Türklerin de en meşhur olduğu konu bir döner iki kebap. O yüzden biz de hemen çok geciktirmeden bir e, döner tarifi paylaşalım istedik sizinle. Şöyle daha önce hazırladığım bir taneyi size göstereyim. Oldukça güzel oldu, çok başarılı oldu. E, sizinle de o yüzden hemen paylaşmak istedim. Çok az malzememiz var. Hazırlaması çok basit. Sadece evinizde buğday gluteni olması gerekiyor. Eğer şimdiye kadar hiç kullanmadıysanız sizin için açıklamalara link bırakıyorum. Nereden alabilirsiniz? Bir kolaylık sağlamak istiyorum. Çünkü gerçekten bir kere aldıktan sonra siz de ne kadar çok bitkisel et alternatifi çıkarabileceğinize inanamayacaksınız. Lafı çok uzatmadan başlayalım. Şimdi buğday glutenimi kenara aldım. Diğer tüm malzemeleri böyle yüksek devirli bir blenderda karıştıracağım. Bu tarifimizde biliyorsunuz, belki seyretmişsinizdir, bitkisel et tariflerimizde genellikle buğday gluteni bir baklagille karıştırıyoruz. Bu sefer de haşlanmış siyah nohutum var. Onu ekliyorum blenderıma. Hangi malzemeleri ne kadar kullandığımı detaylı biçimde açıklamalar bölümünde bulabilirsiniz. Ben böyle hızlı hızlı geçiyor olacağım ama siz oradan bir kontrol edersiniz. Soya sosum var. Sıvı yağım, ayçiçek yağı, sarımsak. Burada tuz, kimyon, kırmızı pul biber karışımım var. Burada da bolca kekik. Siz istediğiniz baharatlarla yine değiştirebilirsiniz, arttırabilirsiniz, azaltabilirsiniz. Sizin damak zevkinize uygun olarak hazırlayabilirsiniz. Ben böyle hafif lezzetli olsun diye e, içine koyuyorum ama isterseniz piştikten sonra dışını da marine edebilirsiniz. Size kalmış. Şimdi bunları döndüreceğim. Burada da suyum var. Sadece blender dönmezse diye kenarda tuttuğum bir su. Sizin blender ayarınıza göre belki azıcık su ilave etmeniz gerekebilir. Ben şimdilik bunu dönebilecek kıvamda görüyorum. Hep beraber karıştıralım.
Şimdi sıvı karışımımı genişçe bir kaba alıyorum. Çünkü glutenle karıştırıp yoğuracağız. Böyle baştan çok da iştah açıcı gözükmeyen ama çok lezzetli ve çok baharatlı bir sıvı karışımımız oluyor. Şöyle içini güzelce sıyırayım. Şimdi buğday glutenimizi azar azar ilave ediyoruz. Gerektikçe eklemeye devam edeceğim. Şimdi elimle yoğurmaya geçiyorum. Böylelikle kıvamını daha iyi anlayabileceğim. Ne çok kuru ne çok vıcık bir hamur elde etmeniz gerekiyor. Güzel elde toparlanacak cinsten. Bakalım şöyle güzelce toparlayalım. Birazcık da yoğuracağız. Bütün tadı birbirine geçsin ve lezzetli olsun diye. Fena değil gibi şimdilik, bakalım. Şimdi bu bitkisel et hamurumu güzelce yoğurdum. Ee, bu hamurumuzu buharda pişireceğiz. Ee, buharda tek bir kalıp halinde burada gördüğünüz gibi pişecek. O yüzden tek bir parça haline ben şu anda getiriyorum. Böyle bir yağlı kağıdın içinde pişireceğiz. Bu yağlı kağıdım da evet biraz kirli görünebilir. Çünkü bu bitkisel döneri hazırlarken yine kullanmıştım. Çok fazla atık olmaması için katladım, güzelce sakladım. Tekrar biliyordum ki sizinle bu tarifi paylaşacağım. Yeniden kullanabileyim diye. Etime şimdi burada güzelce şekil veriyorum. Birazcık daha bastırarak, sıkıştırarak. Böyle. Burada zaten buharda piştiği zaman üstünde çatlaklar olsa dahi e, onlar doluyor, şişiyor, birbirine yapışıyor. Daha düzgün bir et görüntüsü oluyor. Özellikle şu aşağıda bastıracağım, orada koyacağım kısım e, daha düz olacak. Şunun üstünde gördüğünüz gibi böyle dümdüz, yani gayet güzel oluyor. Siz zaten bunu dilimleyerek kullanacağınız için hiçbir sıkıntı yok. Ama hani ilk kez yapıyorsanız böyle biraz şekli bozuk geliyorsa hiç korkmayın. Zaten çok lezzetli bir şey yapıyorsunuz. Şimdi paketliyoruz.
Ve buharda pişirmek üzere kabıma alıyorum. Ben bunu yaklaşık bir saat kadar e, ateşte tutacağım. O buharda güzelce pişecek. Hatta vaktiniz varsa, ben geçen sefer öyle yapmıştım. Altını kapadıktan sonra bile o soğuyana kadar içinde ben onu bir süre unuttum ki iyice şişsin, pişsin, katılaşsın diye. Ondan sonra da benim tavsiyem, zaten biraz sonra size gösteririm. E, soğuduktan ve buzdolabında dinlendikten sonra dilimlemeniz, böylelikle çok daha ince e, dilimler elde edebilirsiniz ve gerçekten bitkisel döner o alışılagelmiş şekle benzer. Şimdi ben bunu hemen ocağa götürüyorum. Bir saat sonra falan görüşürüz. Etimiz bir saat kadar buharlı pişiricide pişti. Ee, şu anda hala birazcık yumuşak gibi. Dediğim gibi ben onu e, tencere soğuyana kadar içinde bırakıyorum. Bir saat sonra altını kapadıktan sonra o yavaş yavaş pişiyor. Çünkü kalın bir et olduğu için sertleşmesi için o buharın tamamen içinden gitmesi, yavaş yavaş soğuması lazım. Yani biraz zamana ihtiyacınız olacak. Ben bunu tekrar buharlı pişiricimin içine koyacağım. Birazcık bırakacağım. Biz şimdi diğer önceden hazırladığım bitkisel etle devam edelim. Hemen ince ince bunları dilimleyeceğim ve servis edeceğim. Dönerlerimizi yağda biraz döndürdük. Biraz daha rengi koyulaştı. Çok güzel bir hal aldı. Pilavım var, ayranım var. Şimdi kendime güzel bir sofra hazırlıyorum. Hemen. Dürüme de inanılmaz yakışıyor. İsterseniz İskender de yapabilirsiniz. Böyle benim gibi pilav üstünde de tercih edebilirsiniz. Eğer güzel buharda pişirir, biraz da buzdolabında dondurursanız böyle incecik, gerçek döneri andıran dilimler elde edebilirsiniz. İşin püf noktası birazcık sabretmekte ve kurutmakta. Gördüğünüz gibi incecik.
Bitkisel dönerimiz hazır. Dilerim siz de beğenmişsinizdir. Tarifi mutlaka evde deneyin. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Hiç pişman olmayacaksınız. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, Dünyayı Yedik YouTube kanalına abone olmayı unutmayın lütfen. Eğer bizi Instagram'da da takip etmek isterseniz Dünyayı Yedik ismiyle aratabilirsiniz. Ve denediğiniz tariflerde de bizi etiketlerseniz çok memnun oluruz. Şimdi hemen tadıyorum. Gerçekten o kadar güzel gözüküyor ki. Biraz canınız çekiyor olabilir. Bence hemen gerekli malzemelerin siparişini verin ve siz de hazırlayın. Harika. Ayranı merak ediyorsanız onun da tarifini kanalda paylaşmıştık. Mutlaka ona da bir göz atın diyorum. Çünkü çok yakışıyor.